Herkese merhabalar. Ben Avukat Ayhan Öğmen. Siz değerli takipçilerimizle bugün önemli gelişmeleri değerlendirmek için karşınızdayız. Bu haftanın önemli gelişmelerden bir tanesi Trump yönetiminden DACA sahiplerine ülkeyi terk edin mesajı. Bu göçmenlik anlamında önemli bir gelişme diyebiliriz. Trump yönetimi ABD'de yaşayan DACA sahiplerine yani Dreamer'lara ülkeyi kendi istekleriyle terk etmeleri çağrısında bulundu. Bu çocuk yaşta ABD'ye gelen genç göçmenlere karşı şimdiye kadarki en sert tutumlardan biridir diyebiliriz. Tabii öncelikle DACA ya da Dreamer'lar nedir noktasını açıklamak istiyorum siz değerli takipçilerimiz için. DACA çocukken yasa dışı yollarla ABD'ye getirilen bireyleri sınır dışı edilmekten koruyan ve çalışma izni sağlayan bir program ve bu program Obama döneminde getirilmiş, Trump'ın ilk döneminde kaldırılmaya çalışılmış, üst mahkemelerde aldığı kararlardan dolayı hala askıda duran, hala bir çözüm üretilmemiş bir program diyebiliriz. Ancak yasal statü ya da vatandaşlık hakkı vermeyen bir program. Şu anda 537 binden fazla Dreamer ABD'de yaşıyor ve çalışmak için bu programa güveniyor. DHS Müsteşar Yardımcısı Tricia McLaughlin şöyle bir açıklama yaptı. Bu çok ilginç diyebiliriz. DACA bu ülkede hiçbir yasal statü sağlamaz. Tüm belgesiz bireyler DACA dahil olmak üzere gönüllü olarak ülkeyi terk etmeyi düşünmelidir diye bir mesaj verdi kendisi. Bir başka DHS yetkilisi ise şöyle açıklama ekledi. Artık Dreamer'ların ülkelerine dönme ve yeni bir başlangıç yapma zamanı geldi diye açıklamalarda bulundu. Göçmen hakları savunucuları ise bu söylemi DACA'yı açıkça değil ama dolaylı yollardan yok etme girişimi olduğunu değerlendiriyorlar. Tabi bu değişim özellikle şu kişileri etkiliyor diyebiliriz. Üniversite veya yüksek lisans eğitimi alan öğrenciler, öğretmenler, hemşireler, tarım işçileri, teknoloji uzmanları ve temel sektörde çalışanlar, ABD doğumlu çocukları büyüten ebeveynler, ABD'de 10, 20 hatta 30 yıldır yaşayan göçmenler, birçok Dreamer doğduğu ülkeyi bile hatırlamıyor diyebiliriz. Onlar için evin aslında Amerika olduğunu söyleyebiliriz. Bu mesaj binlerce kişinin gelecek planlarını sarsıyor, onları korku ve belirsizlik ortamına sokuyor diyebiliriz. Yeni DACA başvuruları dondurulmuş durumda ancak daha önce onaylı olanlar için yenileme başvuruları hala kabul ediliyor. Mahkemeler arasında görüş ayrılığı sürüyor ve DACA'yı kalıcı hale getirecek bir yasa maalesef henüz yok diyebiliriz. Kaliforniya gibi bazı eyaletlerde DACA sahiplerine sağlık hizmetleri gibi destekler sunulsa da bu korumalar sınır dışı edilmeye karşı federal güvence sağlamıyor. Dolayısıyla bu sadece politik bir mesaj değil aslında Dreamer'ların psikolojik baskı uygulayarak göç etmeye zorlama stratejisi diyebiliriz. Umarım bugünkü yayınımız siz değerli takipçilerimiz için faydalı olmuştur. Hepinize iyi günler. Ben Avukat Ayhan Öğmen.